Tarlanız hazır.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Köyümüz
Samsun Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri yaşlı çiftin tarlasını sürdü.
Allah razı olsun. Geldi. Mazotumuzu getirdi. Çiftimizi sürdü.
Her türlü ihtiyaç malzemesi için evde kalanların imdadına koşan, maddi durumu zorda olan vatandaşlara erzak ulaştıran Samsun Büyükşehir Belediyesi zabıtası son olarak da yaşlı çiftin imdadına yetişti. Tarlaya girdi ve traktörle çift sürdü.
Biz sürekli kırsal kesimlere dolaşıyoruz. Büyükşehir zabıta ekipleri olarak. İhtiyacı olanların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Genelde burada zaten e, doğalgaz olmadığı için tüp ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Çiftçilikle uğraştıkları için mazotu bitenlere mazotlarını getiriyoruz. E, altmış beş yaş üstü zaten dışarı çıkamıyor. Mecburen e, ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz burada. Hüseyin amcamızın da tarlasının yarım kaldığını, mecburen e, tarlaya çıkamadıkları için biz geldik.
Bafra ilçesinin Küçük Kavakpınarı mahallesinde eşi Nedime Ağaçdiken ile birlikte yaşayan ve çiftçilik yapan altmış yedi yaşındaki Hüseyin Ağaçdiken, zabıta memuru Osman Sert'e teşekkür etti.
Razı olsun. Geldi. Mazotumuzu getirdi. Çiftimizi sürdü. Biz gidemiyoruz. Yaşımız altmış altı. Belediye başkanımız Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz biz de.
Allah devletimize zeval vermesin. Dediğimizi yolladı. Tarlalarımızı sürdürdü. Mazotumuzu getirdi.